Teröristlerce hastane olarak kullanıldığı belirlenen bir mağarada yapılan arama tarama faaliyetleri sırasında on dokuz Mehmetçiğimizin metan gazına maruz kaldığı, Pençe Kilit Harekatı'nın halen ne kadar çetin bir mücadele alanı olduğunu bir kez daha gördük. Terör örgütünün yıllardır bölgede nasıl bir yapı kurduğunu, hastane gibi altyapılar dahi oluşturduğunu biliyoruz. Bu da devletin oradaki temizliği bitirdi derken bile risklerin hala ne kadar büyük olduğunu da gösteriyor. Metan gazı zehirlenmesi gibi teknik bir nedenin bu kadar çok sayıda askerimizin hayatına mal olması akıllara güvenlik protokolünü ve ekipman yeterliliğini de getiriyor. Doğal mağaralarda veya kapalı alanlarda operasyonlarda kimyasal ve gaz sensörleriyle ilgili bir eksiklik mi vardı yoksa öngörülemeyen bir durum muydu? Bu mutlaka detaylı bir şekilde incelenmeli ve belki de en acı olan şehit sayısının bir günde bu kadar artmış olması. on iki vatan evladı, her biri bir hayat, bir aile, bir gelecek demekti. Bu sadece bir rakam değil, toplum olarak hissetmemiz gereken çok derin bir kayıp. Ve son olarak Milli Savunma Bakanlığı'nın şeffaf açıklama yapması, kamuoyunun acıyı paylaşmasına ve sahiplenmesine katkı sağlıyor. Ancak bu açıklamanın, bu açıklamaların ötesinde benzer olayların tekrar yaşanmaması için gerekli önlemlerin alınıp alınmadığı da yakından takip edilmeli. Kısacası bu bir savaş değilse bile bir mücadele alanı ve bu mücadelede hayatlarını kaybeden kahramanlarımızı sadece anmakla kalmamalı, uğruna şehit oldukları güvenlik ve barış ortamının güçlenmesi için çaba göstermeliyiz. Aziz şehitlerimizin ruhu şad olsun, milletimizin başı sağ olsun.